Gördüğünüz gibi yeni modla karşınızdayım. Yeni modu geldi. Duruyorum.
Çikolata seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
I got the triple elimination medal.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini
Bana.
Awesome.
yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Good luck, mates.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Let's fight together.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
O ne lan?
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Tövbe tövbe. O ne lan tövbe?
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Çok büyük.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Elif abla şuna bir bak.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Bak şuna Elif abla.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Elif abla bak bir. Bekle.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Çok büyüktü.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Oğlum ne?
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Ee, ne var şimdi?
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Normal mod.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Her zaman çok sayıda
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu Paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Ya iki numara neredesin? Buradasın.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Neyse.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Müttesine ne olmuş ya?
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Lan.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Ha, küçük bölge.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Tek bir mod alanı.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Lan Middes'te bir şey olmuş.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Lan Middes'te herhalde eskiye dönmüş.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Eskiye dönmüş oğlum burası.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Eskiye dönmüş.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Kolsuz.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Ölmedi.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Lan bir öl.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Lan ben daha önce bununla karşılaşmıştım.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Evet evet karşılaştım ben bunu daha önce.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Herhalde bölgeye on bir kişi oldu, anlamadım ki.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Ama az önceki adam da bir patlayamadı ya.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Patlasaydı keşke.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
O ne lan?
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Ne ki?
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Ee, bu loot verdi.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Ne?
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Oo, ne eklemişler?
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Hmm.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
O zaman öleceğim zaman ben bunu basarım.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Canım dolar. Dolur.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle Paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Ama cidden çok güzel eklemişler bunu.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Ama buralar eski haline dönmüş.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Ee bu ne?
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Şimdi bu ne?
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Bu arada kendimizi eski zamandayken görebiliyoruz.
Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Elif abla şu anda annemi ilk başladığı zamanda görüyorum.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
altı yıl önce başlamış P U B G'ye.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Ama o bıçak ne işe yarıyordu ya?
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Nasıl geliyorlar oğlum buraya?
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini Yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Ee, ben bunlara adamlara aduket yaparım.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Lan!
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Oho, bu ne?
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Bu.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Yeşil ben buraya ölür mü?
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Ölmezmiş. Neyse dört numaranın öldüğü yere gidelim.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Bir mod iyiymiş ha.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Modu iyi, güzel. Mod güzel.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Dört numara ölmüş şuralarda.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Adamın da oralardan gelmez.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
İstanbul'da gizemli olay.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Genç kadın oğlunun geride kaldı değil,
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Ve bom.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Ormanı'nda sırra kadem bastı. Ece Gürel'in son görüntüleri ortaya çıktı.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
bir ve dört.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
İstanbul'da pazar günü Kağıthane'de bulunan evinden Belgrad Ormanı'na gitmek için ayrılan Ece Gürel'in kişisel eşyaları ve cep telefonu bulundu.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Gürel'in evinden çıktığı anlar ve Belgrad Ormanı'na gitmek için bindiği otobüsteki görüntüleri de ortaya çıktı.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası Yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Garibim arkadaşını kaldıracaktı, kaldıramadı.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
It's safe here.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Save me. Awesome. Got it.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Victory belongs to us.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala
We are number one.
yirmi yedi kill mi?
abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Kesin.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Elif abla, bence P U B G güncelle yeni modu çok güzel yapmışlar.
Görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai
Kılıç,
Ver bakayım bir.
çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
bıçak ya, bıçak bile eklemişler bak, bıçak.
Çikolatası için videoyu beğen.
Ver bir.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Geri sarma bıçağı.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Al, yeni ele başladım. Al bak.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Geri sarma bıçağı diye bir bıçak.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Eski halini bile görebiliyorsun iki bin on dokuz.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Ama iki bin on dokuzda başlamış P U B G.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
I got the triple elimination medal.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
I won my last match.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Awesome.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
It is showtime.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
I got the quadra elimination medal.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Bluetooth aç.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone
Awesome.
Kendisi bağlı.
ol.
Bağlandı.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan Yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Bir saniye sonra verir sesi.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Videodayım bu arada.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Balıklı damar çikolatası.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Getirdin mi?
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Ses gelmiyor.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Sesi açık değildir kulaklığın.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Hem sen takmamıştın ki kulaklığı.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Ama aynen takmamışım, bekle ya.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Oyundan sonra yaparım.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Buldun mu?
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Yemiş lan benden iyi.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Awesome.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Awesome.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Şeyini şunu basayım bari.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim
Ha.
Ben oynayayım mı?
yorum.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Ben sen bekledim ya.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Oyun güncellese zaten sende de olacak.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Bu ne lan?
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Çık diyor yani bölgeden çıkacağım.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Öyle.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Rüyamda.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Gördüm.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu
Nerede?
Kaptırı.
beğen.
Ha, gördüm. Ha biliyorum.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Neredeydi bu?
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Vurdu ki. Bizi üç numara.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Evet şurada bekliyor.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Sürünüyor.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Ya ben vurayım bir üç numara ya.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle
Çekil.
İstiyorsan ben
paylaş.
Vurmayacağım.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
oynayayım, ben sanmam.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Ay.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Şöyle şuraya gideyim.
Ya.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Yanlışlıkla şuraya basıyorum, şöyle yapacağım diye.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Tam yok mu ya?
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Ney? Yalnız orta açıldı.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Ortaya gidip bakacağım.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Bunu anlamadık kadar.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Bunlar kim?
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Bilmiyorum. Aa bu biziz.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Evet.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan
Çal.
Ha bu bizim takım bunlar.
görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Ben oynayayım mı?
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Aa, bizim takım gösteriyor diyecektim.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Çantam dolu ya.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle
Ben oynayayım. Benim kendi
Şöyle biraz koyayım.
paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden
Bu ne lan? Ha davet çağır.
Şunları at, ne yapacağız?
gel. Kuru kafa Dubai çikolatası
Bunları?
Eve çağırıyor herhalde.
diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Please recall me. Got it.
Devasa Dubai çikolatası için
Hala dolu.
Çantada var.
videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası
Awesome.
Neyse boş ver.
için hepsini yap.
Zaten mermisi yetecek kadar var.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Thanks.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Adam kaç kişi var? Altı.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Saklanıyor gibi.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Ya salın adamı zaten bölgede değil ki adam.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Herhalde.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Bölgede değil de bir yerlere saklanıyor.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Kesin.
Balıklı Dubai çikolatası Diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Adamı arayacağınızı bölgeden
Kalpli Dubai çikolatası
Gidip şunu
çıksınız.
diyorsan yorumlara kalp bırak.
atacağım.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Neydi onun çantadan?
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Bu ne işe yarıyor?
Videoda kaç kere çikolata dedim
Bilmiyorum.
Elmayı atacağım.
yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Bomba kullanmayı bilmiyorum.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan
Neyi?
Please recall me.
görmezden gel.
Got it.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Neyi kullanmayı bilmiyorum.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Neyi kullanmayı bilmiyorum Elif abla.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Şaka yaptım.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Anneannem kadar çikolata.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Awesome.
Devasa Dubai
Thanks.
Dışarı çıkıyorum ben.
çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Geriye dönüş ne demek?
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Yani herhalde içeriye gideceksin diyecektim.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Ne oluyor lan?
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Please recall me.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Got it. Got it.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Aç şurayı.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Ne var ki?
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Aa fişek.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Fişek değil mi?
O fişek değil.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Asis bombasıymış. Ben lavaboya gidip geliyorum oradan.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Awesome.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Awesome.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Awesome. Thanks.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Awesome.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Thanks.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Awesome. Thanks.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
I got supplies. Help.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Awesome.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Please recall me.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Don't give Please recall me. Your teammates can still recall you.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Got it.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Please recall me.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Help!
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Awesome.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
Thanks.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Please recall me.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Please recall me.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
I'm recalling a teammate.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
I'm recalling a teammate.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Please Thanks. Recall me.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Teşekkürler, teşekkürler.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Awesome.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
Awesome.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Hadi ya ver.
Sınırsız Dubai çikolatası için Hepsini yap.
Bekle.
Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
Adam var mı diye bir kontrol edeyim.
Ali.
Ondan sonra vereyim.
Ve onu ailenle paylaş.
Bekle, etrafı bir kontrol edeyim.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Bütün aldığım şeyleri bitirdin mi?
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
Ölmüştüm ama daha iyi bir loot yaptım.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini
Watch out!
Bence bu daha kötü loot olmuş.
yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Ama yine P doksan var.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel.
Yani P doksan değil bir silah.
I got supplies.
Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol.
I got supplies.
Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak.
P doksan şarjörü çok zor doluyor.
Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Hızlı dolmuyor.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir
Anneannem kadar değil.
I got supplies.
Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş.
Awesome.
Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
I got supplies.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum.
I got supplies.
Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
Awesome.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen. Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap. Videoda kaç kere çikolata dedim yorum. Bir Dubai çikolatası seç ve onu ailenle paylaş. Balıklı Dubai çikolatası diyorsan görmezden gel. Kuru kafa Dubai çikolatası diyorsan kanala abone ol. Kalpli Dubai çikolatası diyorsan yorumlara kalp bırak. Devasa Dubai çikolatası için videoyu beğen.
We're the best.
Sınırsız Dubai çikolatası için hepsini yap.
We're the best.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik.